Süper Lig Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Lig'in dördüncü haftasını bugün oynadık.
Gerçekten çekişmeli bir müsabaka oldu. Baştan sona kadar bu şehre yakışan, Süper Lig'e yakışan bir performans sergilediler iki takım. İlk yarıda istediğimiz oyunu sergileyemedik. İlk yarıyı geride kapattık fakat sporcularımızın müsabakanı kazanacağına inanmışlardı. İkinci yarıdaki çabalarımızdan, bench'den gelen katkıyla maçı az farkla da olsa kazandık. Ceylanpınar Belediyesi'ni tebrik ediyoruz. Çok güzel bir kadroları var. Şu ana kadar zaten aldıkları puanla da gö- gösteriyor ki Ceylanpınar'ın kadrosu çok iyi bir kadro. Burada biz geçen hafta tabii şanssız bir şekilde yenildik. Onun telafisi için bugün arenada bu maçı kazanmak arzusundayız. Maçı iki sayı farkla kazandık. Sevinçliyiz. İnşallah bundan sonraki müsabakalarda da sporcularımız aynı performansı göstererek Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizi, Türkiye Bedensel Engeller Spor Federasyonu Tekerlekli Sandalye Basketbol Ligi'nde üst sıralara taşırlar. Tabii buralarda bizlere bu desteği veren Sayın Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e çok teşekkür ediyoruz. Kendilerine layık bir takım olmaya çalışıyoruz. Şanlıurfa'ya layık bir takım olmaya çalışıyoruz. Şanlıurfa'yı bu anlamda en üst ligde temsil etme gururu içerisindeyiz biz.